Yüzyıllar öncesinden, yüzyıllar sonrasından sesleniyorum sizlere. Ben Mustafa Kemal'im hey! Ben Mustafa Kemal'im. Büyük büyük denizlerim vardır benim. Hürriyeti içmiş dalgalarım. Hürriyetle kabarmış dalgalarım vardır benim. Ulusumun yarınında sevincim. Ben Mustafa Kemal'im hey!
Şöyle bir doğruldu Mustafa Kemal, kıratının üstünde göklere doğru. Dağlar arasından yükselen tunçtan bir heykele benziyordu. Bakışları vardıkça mesafeler ötesine, belliydi kaynaştığı gözlerinde masmavi okyanus dalgalarına benzer düşünce dalgalarının.
Tarihte kaç insan ilaç olmuş kanayan yaraya, kaç insan öncü olmuş yeniden doğuşa. Gazi Mustafa Kemal diyecekler, daha küçükken bakışlarını gökyüzüne dikmiş o mavi gözlü çocuğa. Adı destanlara satır satır yazılacak kahramana.
Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparası, takası. Selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi bu geminin bacasından. Bir duman, bir duman değil bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanına bu gemiden atılan demir değil, sarılan ana yurda Kemal Paşa'nın kollarıydı.
Bir tutkudur Mustafa Kemal. Nice sevdalara değişilmeyen, yitirilmiş Kasımlarda açan umuttur, bir baştır, vazgeçilmeyen. Bir türküdür Mustafa Kemal. Suskun ağızlarda söyleşir durur, çaltı burnunda gözetir denizi, Köroğlu'nda bağdaş kurup oturur. Bir inançtır Mustafa Kemal.
Yine bir devr açacakmış gibi. En başta o var. Hıçkıran seste o var. Sessiz akan yaşta o var. Siliyor ruhunun ulviliği fani etini. Çiziyor ufka batan bir güneşin heybetini. Büyüyor gökten inip toprağa yaklaştıkça, büyüyor gitgide gözlerden uzaklaştıkça.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı. Yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın. Yaşıyor damar damar yüreklerde. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Uykularıma giriyor her gece. Ellerinden öpüyorum.
Ulusun beyni, toprağın yüreği, Kemal Paşam, Atatürk'üm. Sen Mayıslarda doğan güneş, evrenimin sabahı, damarımın kanı. Sen mavilerde yeşeren yapraksın. Bir yolsun sevgi, sevgi. Sen her mevsimde açan baharsın.
Anıtkabir devrimlerini söyler. Bozkır ovalarına, Erciyes'e, Ağrı'ya. Ulusun egemen olduğunu, özgür olduğunu. Haykıracağım, haykıracağım işte senin sustuğun yüce. Yolunda yürüyeceğim Atatürk.
Çocuğum, aydınlığı kovsun karanlıkları. Tutup ellerinden beni götürsün yarınlara. İçim umutla, mutlulukla, övünçle dolsun. Bir resim yap çocuğum. Yol göstersin Afrika'ya, Asya'ya. Bir resim yap çocuğum. Bakmaya doyamadığım bir resim yap çocuğum. Adı Mustafa Kemal olsun.